Mersin Toyota Plaza Boranlar'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerden gelen yoğun talep üzerine Corolla modelimizin en üst versiyonu olan Passion X-Pack donanım paketini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Corolla'nın 1.8 hibrit ve 1.5 benzinli olmak üzere güncel 2 adet motor seçeneği bulunmaktadır. Hibrit versiyonunda sistem 122 beygir güç üreterek şehir içinde ortalama 3,5-4 litre, 1.5 tam otomatik benzinli versiyonda ise 123 beygir 153 Nm tork güç üreterek şehir içinde 100 kilometrede ortalama 6,5-7 litre yakıt tüketmektedir. Bu ay sizlerle ayrıca paylaşacağımız bir videoda satış şefimizle birlikte Corolla'nın motor ve güvenlik donanımları hakkında daha detaylı bilgi veriyor olacağız. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Corolla Passion X-Pack'te bulunan donanımlara baktığımızda ön tarafta sadece Passion X-Pack'te bulunan far tasarımı karşılıyor. Diğer donanımlardan farklı olan gündüz yanan LED farlar, otomatik yanan far sensörüne sahip LED ön farlar, LED sis lambaları, ön park sensörü, yağmur sensörü, 17 inç alüminyum alaşımlı jantlar. Burada bir detay vermek istiyorum. Şu anda tanıttığımız aracımız 2021 model. 2022 model itibariyle 17 inç jantların tasarımı değişti. Şu anda güncel sunulan 17 inç jantın tasarımını ekrana yansıtıyoruz. 2022 model Corolla'larda yeni tasarım jantlarla gelmektedir. Krom cam çerçevesine ek olarak Passion X-Pack'te krom yan cam çıtaları, elektrikli açılabilir sunroof, arka ve yan arka karartılmış camlar, akıllı giriş ve anahtarsız çalıştırma, arka farlarda LED ışık çizgisi, geri görüş kamerası ve arka park sensörü standart gelmektedir. İç mekana geçtiğimizde deri direksiyon, direksiyonda sesli komut, multimedya, hız sınırlayıcı, hız sabitleme ve güvenlik sistem kumandaları bulunmaktadır. 7 inç renkli TFT ekranda ise Dream, Flame ve Flame X-Pack'te analog ve dijital olmak üzere iki tema bulunurken Passion X-Pack'te Digital Plus olarak 3 boyut efektli 3. tema geliyor. Ön cama yansıtmalı renkli gösterge ekranı, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, 8 inç multimedya ekranı, Bluetooth bağlantısı, Apple CarPlay, Android Auto akıllı telefon entegrasyonu, çift bölgeli otomatik klima, kablosuz telefon şarj ünitesi, Sürüş mod seçenekleri, hold, elektronik park freni, deri koltuk döşemesi, sürücü koltuğu elektrikli bel desteği, arka klima havalandırması, ambiyans aydınlatma ve 7 adet hava yastığı standart sunuluyor. Bagaj 471 litrelik geniş bir kapasiteye sahip olup lastik onarım kiti ile gelmektedir. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Son olarak Passion X-Pack'te sunulan Toyota Safety Sense güvenlik donanımlarına baktığımızda yaya ve bisikletli algılama özellikli ön çarpışma önleyici sistem, adaptif hız sabitleme sistemi, akıllı şerit takip sistemi, otomatik yanan uzun farlar, geri manevra trafik uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi yine standart olarak bulunuyor. Sadece sıfır Corolla değil, ikinci el Corolla alma düşüncesi olan kişiler için de umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Sizler de Corolla modelimizi incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin Toyota Plaza Boranlar bayimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.